Hardware Plus'tan herkese merhaba. Nihat'la beraber bir markete geldik şu anda. Bakalım bu markette bugünden itibaren hangi ürünlerin satışı olmayacak, onlara bakacağız beraber. İsterseniz hemen marketin içine doğru ilerleyelim.
Merak ediyorum.
Değil mi? Ben de çok merak ediyorum. Acaba e, hangi ürünler satılıyor veya hangi ürünler satılmıyor? Şu anda da bu videoyu Vivo X elli birin ön kamerasıyla çekiyorum. Buradan da onun da bir kamera performansını da test etmiş olacağız açıkçası.
Meyveler tel- temel gıda var.
Temel gıdaların hepsi aslında var. Yani ben arkamı dönerek gideceğim artık yani burada.
Arkanı dönerek git, aynen.
Temel gıdaların hepsini görebiliyoruz. Yani artık e, bunlar söz konusu bile değil yani satışın olmaması en azından. Çünkü temel gıda dediğimiz şey bizim hani her gün yediğimiz, içtiğimiz, e, tükettiğimiz şeyler. Şu anda e, bir kalabalık var aslında.
Benim dikkatimi çiçekler çekti. Onlar satışı yasak değil gibi duruyor.
Yani aslında e, şu tarafta çiçeklerin olduğu tarafta da hani burada normalde satışın olmaması gerekir diye biz tahmin ediyorduk ama burada da satışın olduğunu görüyoruz.
Bilmiyorum.
Ben şurada bir pet shop tarafına doğru gitmek istiyorum. Çünkü hani e, aslında pet shop ürünlerinin de satışının da yasaklandığı hakkında bir e, genelgede aslında yayınlanmıştı böyle bir şeyler.
Aynen, ben de merak ediyorum. Yok yok, pet shop şeyleri yasak değil biliyorum.
Temel, pardon tam tersi aslında yani e, yasaklanmadığını e, söylüyorlardı.
Heh, heh. Aynen.
Ki burada da görüyoruz aslında yani bütün ürünler, e, yemler şurada da gördüğünüz gibi.
Aynen, bunlar serbest. Yani yemeği de oyuncağı da serbest yani. Sıkıntı yok.
Aynen öyle, yemekte, oyuncakta serbest. Biraz daha iç taraflara doğru ilerleyelim bence.
Hadi gidelim hadi.
Şu anda e, Carrefour'un alanındayız ve e, aslında beklediğimden bir tık daha fazla bir kalabalık var bence. Çünkü e, insanlar da cuma gününün olmasıyla beraber artık e, hafta sonu alışverişini yapmaya başladılar.
Ben hala bant çekilmiş bir yer görmüyorum bu arada.
Evet evet şu an çok şaşırdığım bir nokta o. E, bant çekilmiş bir nokta yok ama şu anda temel gıdaların olduğu yerlere geziyoruz.
Acaba yarım mı başı?
Burada bir kasap reyonu var.
Evet.
E, ileri tarafta da bir e, balık reyonu var. Şu anda ha şu an gördüm.
Heh, aynen.
<laughs> Şu an önümde ters ters durayım.
Heh. Gel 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 okut. Okut şuraya okut.
Ee, bir dakika ben şöyle geleyim çünkü ön kamerada olduğum için e, size nasıl gö- ters gözüküyor şu anda yazı. Sen bana bir okur musun veya ben bir okuyayım istiyorsan. Değerli müşterilerimiz, Değerli müşterilerimiz İçişleri Bakanlığı'nın dört Mayıs iki bin yirmi tarihi genelgesi kapsamında on yedi Mayıs iki bin yirmi bir tarihine kadar mağazalarımızda parfümeri ve makyaj malzemeleri, elektronik eşya, oyuncak, kırtasiye, giyim ve aksesuar, ev tekstili, oto aksesuar, bahçe malzemeleri, hırdavat, züccaciye ve benzeri ürünlerin satışı yapılmayacaktır diye ibare bulunuyor.
İçişleri Bakanı... Ha pardon, sen oku.
Şu anda da burada da e, gördüğünüz gibi burada tencereler, tava takımları gibi ürünler bulunuyor ve bunların e, satışı artık <laughs> evet.
Et mühürleyemeyeceğiz şimdi. Yani bak şurada döküm tavalar, ha, bize bir et mühürletmiyorlar hacı abi. Böyle bir şey olamaz ya.
Şu anda e, evet tavaların satışının yasaklandığı Görmüş olduk.
Hadi gel başka Kapalı reyonlar bulalım. <laughs>
Devam edelim iç taraflara doğru. Bakalım hangi ürünler daha e, yasak olan ürünler neler var burada satışta.
Aha, alkol kısmı yasak.
Alkol kısmı zaten yasak ama orada herhangi bir e, ben çekilen bir şey görmedim.
Zaten.
Tabii yine rafların arasından şöyle bir sıyrılalım. Evet, alkol satışının olmadığını da burada görebiliyoruz.
Tamam. Orası zaten yasak.
Şurada şerit çekmişler zaten. Boylu boyunca devam eden bir şerit var. Burada da alkol satışının yasaklandığı hakkında e, burada görebiliyorsunuz. Burada da evet, burada da o kağıttan yapıştırmışlar. Şu şekilde burada da kağıdı görebiliyoruz açıkçası.
Bak burada da var.
Hemen devam ediyorum.
Cipsler temel gıdaya giriyor demek ki. Bak cipsler yasak değil.
Aynen, e, cipslerin temel gıdadan olduğunu şuradan görebiliyoruz.
Ben var ya kesin dedim cipsler yasaktır.
Burada cipslerin de yasak olmadığını, yani hafta sonu için hazırlık yapan <laughs> şöyle Nihat'ı göstereyim.
Canım benim. Maske var diye öpüyor gibi yapma. <laughs>
E, bu şekilde hafta sonu için hazırlık yapanlar özellikle bence şu anda gelip alabilirler diye düşünüyorum. Cuma günü e, son terlik reyonu var. Yani ayakkabı ve terlik reyonu var. Burada da bunların satışında yasaklandığını görüyoruz açıkçası. Aynı ibare şurada da mevcut. Burada da hiçbir şekilde terlik satımı yapılmıyor. Yap Bundan başka hangi ürünler var Nihat gözüne çarpan?
Valla başka benim gözüme çarpan yok. Cipsler yasak değil.
Aa, gördüm.
<laughs> Aha.
Evet. Diğer terlik demiştim.
Ayakkabılar yasak.
Ayakkabılar da buradaymış. Şu şekilde göstereyim.
Oo, şura komple yasak hacı.
Aa evet. Asıl e, olay buradaymış arkadaşlar. Şu anda bütün yasak olan ürünlerin olduğu yere geldik.
Çevir hacı çevir.
Arkamda gördüğünüz bahçe malzemeleri yasak olan kısımlardan bir tanesi. Tekrardan bu sefer biz Türklerin çok sevdiği bir şey olan mangalın e, <laughs> e, telleri, yani mangalda kullanılan, kullanılan tellerin yasak olduğunu, satışının yasak olduğunu görebiliyoruz. Bu şekilde Nihat'ın şu anda içi gidiyor. E, ayrıca kitaplar, kitapların da yasak olduğunu da görebiliyoruz burada. Boylu boyunca şu şekilde kitapların da etrafına e, bir folyo çekilmiş. Bu folyoyla da tabii sizin almanızı engelliyorlar. Ek olarak bir pil ihtiyacınız varsa da onu da karşılayamıyorsunuz maalesef. Onların da satışı yasaklanmış. Bunun dışında, pilin dışında da ampuller de var. Ampuller de yasak. Evinizde bir ampul patladıysa eğer e, onu da satışı maalesef ki olmayacak.
Ama şöyle bir şey var. Şu an saydığımız her şey aslında online mağazalarda serbest.
Evet.
Sadece burada yasak. Bunu da belirtmek istiyorum.
Evet, doğru.
Zaten altında da yazıyor. Ben de zaten e, ürünlerimi hep böyle online aldığım için hani evimin ihtiyaçlarını e, oradan da biliyorum ayrıca yani.
Hı hı. Evet.
Ek olarak teknolojik ürünlerin hiçbiri e, satılmıyor. Yani burada da gördüğünüz gibi telefonların standının olduğu bir nokta var. Burada da o aletleri alamıyorsunuz. Tıraş makineleri, ütüler, e, saç düzleştiriciler, telefonlar gibi ürünleri kesinlikle alamıyorsunuz burada.
Çöp poşeti vesaire bak onlar var.
Tabii bunları kapatmamışlar orada.
Aa bak mumlar. Ha yok bunlar da kapalı.
Bu tarafta mumlar alamıyorsunuz.
Bunlar kapalı. Şunlar değil.
E, peçete de alamıyorsunuz ama çok ilginç bir şekilde burada çift kilitli poşetler, alüminyum folyo gibi ürünleri alabiliyorsunuz ama bu tarafta duran e, peçetelerin alımına izin vermiyorlar.
Peçete de kaynamış araya.
Çok ilginç bu, e, garip olmuş açıkçası. Burada tekrardan e, kahve fincanları, takımları, işte kahve yapmak için makineler, tekrardan tavaların olduğu bir bölümü görüyorum ben burada. Bunların da satışına izin verilmiyor Carrefour'da. Şöyle biraz daha ilerleyelim. Burada e,
Beş yüz seksen lütfen danışma. Beş yüz seksen lütfen danışma.
burada da e, hayvan dostlarımızın yemlerinin satışına izin veriliyor. Bu konuda hiçbir yasak yok. Onu da belirtmeden geçmeyelim. Herhangi bir burada bir folyo ile kapatma işlemi yapılmamış. Burada hepsi satılır durumda. Ek olarak bahçe ürünleri arkamda görmüştünüz az önce, burada e, armut deniyordu sanırım bunlara. Armut salıncaklar, onlar satılmıyor. Bahçe sandalyeleri, bahçe sandalyeleri de keza aynı şekilde yasağa tabi tutulmuş. E, çocuklar için oyuncaklar, <laughs> çocuklar için oyuncaklar derken <laughs> Nihat da burada. E, tabii kaçırmadan yerine koyarsak tabii, lütfen oraya koyarsak. Çocuklar için de herhangi bir oyuncak satın alımı yapılamıyor maalesef. Çocuklarımız evde artık olan oyuncaklarıyla e, takılmak zorundalar diye düşünüyoruz. Onun,
Kırmasaydınız deyin ya. <laughs>
onun dışında e, bebek bisküvileri, bebek mamaları, e, ilave gıdalar, bunlar tabii ki de satışa dahil olan şeyler. Çünkü bunlar temel ihtiyaçtan sayılıyor.
Ne çabuk gezdin marketi ya. Bütün marketi gezdik bir anda ya.
Evet, aslında satılmayanları gezdik biz daha çok.
Ne satılıyor?
Hani neler satılıyor kısmında temel ihtiyaçlarımız olduğu için.
Ya kalanı satılıyor herhalde. <laughs>
Tabii canım hani e, bunlar satıldığı için onları videoya kaydetmek istemedim açıkçası. En çok neler satılmıyor bunlara baktık. Temizlik malzemeleri önemli bir noktaydı. Temizlik malzemelerinin gördüğüm kadarıyla şu anda e, satışı hakkında bir durdurulma falan yok. E, onlar hala satış aşamasında. Herhangi bir burada da folyo yok, gözükmüyor. İçecekler, yiyecekler tabii ki de satışta. Bunun dışında başka bir şey gözüme çarpan, hani spesifik olarak engellenen bir şey yok diye düşünüyorum. Şu tarafta telefon e, araç ve gereçleri var.
Kapları vardı.
Evet, oraya bir doğru oraya doğru bir gitmek istiyorum.
Evet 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 evet. Onları da bakalım sonra artık çıkalım olmazsa.
Aynen öyle. Çünkü zaten marketin genelini dolaştık diye düşünüyorum ben.
Aa şekerler. Bak bayram şekerleri gelmiş.
Şöyle.
Bayram geliyor. Tatil yapacağız.
Evet.
<laughs>
Evet, burada da kitapların yanından sonra telefon kılıflarının satıldığı bir dükkan da vardı. Burada da telefon aksesuarlarının satılmadığını, satışının durdurulduğunu görüyoruz. Evet, temel ihtiyaçlarımız dışındaki ürünlerin satılmaması bu şekildeydi. Kimi ürünler vardı ki hani çok ihtiyacımız olan ürünler olabilirdi. Özellikle bu tam kapanma sürecinde e, kitap gibi hani kitap okuyanların okuyamayacağı anlamına geliyor. Özellikle yeni kitaba geçmek isteyenler maalesef ki bundan yararlanamayacak. Sence nasıl bir şey oldu Nihat?
Bence ben cipslere falan şaşırdım. <laughs> Yani hayır, sonuçta temel değil yani.
Evet.
Ee, ama e, kitaptı vesaireydi serbest, şey yasak.
Yasak. Değişik bir olmuş.
Ee, vallahi Allah sonumuza hayretsin. Biz aslında şöyle söyleyeyim, deneme yanılma yapıyoruz hacı.
Evet.
Bakalım elimizde patlayacak mı patlamayacak mı?
Patlamayacak mı kesinlikle.
O, onu göreceğiz. O yüzden hani benim ağzım karıştı ya. Aslında herkesin kafası da karışık. Kafamız karışık olduğu için ağzımız da karışıyor yani.
Aynen öyle. Aynen öyle. Aynen öyle.
Allah sonumuzu hayretsin. Ne diyelim <laughs> Eren'cim?
Evet. O zaman bir sonraki videomuzda görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın.